Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Alparslan. Bugün sizlerle birlikte tekne turumuzun gün beş part altısındayız. Yani toplam olarak bak altı, altıncı kez şu anda buzlarımızı koyacağız. Her abone dört buz, her like iki buz, her yorumda bir buz. Buz videoma bakacağım. Çünkü o bir şey olduğu için ee, şey e, neydi? Oynatma listesi olduğu için ben onu yapacağım. En son bunu çekmişiz. Ve bakalım kaç abone kazanmışım bundan. Analizlere bakalım ve bundan tam üç abone kazanmışız. O zaman on iki buz koyuyoruz. O zaman o zaman altı tane blok kurmamız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya da buzlarımızı koyalım. Şimdi de ladin odun, şimdi de odunları koyalım. Ve şu anda aboneler için buzlarımızı da koyduk. Ve şimdi like atanlar için koyacağız. Kanal içeriğine tekrardan gelelim. Ve dokuz beğeni almışız bundan. Bir de dislike almışız. Bütün videolardan dislike alabiliriz. Şimdi dokuz tane like aldığımız için her like iki buzsa o zaman on sekiz tane buz koyacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle klavyeyi biraz daha çekeyim. Birazcık şey sesi görün gelmiş olabilir. Hemencik şuraya bir tane toprak koyalım. Burayı bozduk. Hadi. Hemencik şöyle tahtaları da koyalım.
Ve bakalım. Şimdi meşaleleri de koyduk. Sonra da şimdi de yorumlara bakacağız şu meşaleleri koyduktan sonra da. Tamamdır. Ve şimdi yorumlara bakalım. Kaç yorum gelmiş? İki tane yorum gelmiş. Aslında üç gelmişti ama ben bir tanesini sildim. Yanıtlamadıklarını. Bir, ben, ben Zekeriya gördüm ki her kim abone olur. Bu arada da buradaki Azerbaycanlı kardeşimize de selam olsun buradan. Bir diye bir tane yorum gelmiş. <laughs> Ya neden böyle yorum geliyor? Neyse. iki tane yorum gelmişti. Hem iki çift bir sayı, üç tek bir sayıydı. Silmemiz de güzel olmuştu. Tamam, şu anda şeylerimizi koyduk. Bayağı uzun bir tane ol, uzun oldu vallahi bu şey. Bu sefer. Ve bakalım. Bayağı güzel. Çok güzel. Yakında animasyon da yapacağız. Animasyon yapmamız için bir bu tekne videolarından bir tanesine en az on yirmi like gelmesi lazım. Eğer bir tanesine bile yirmi like gelirse animasyon da ekleyeceğiz. Hepinize bay bay.